Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz tatlı güzel renklerimle sizlere çok güzel, gösterişli, çok şirin, herkesin yapabileceği tarzda bir oyanın anlatımını yapacağım. Oyamı kendimce uyarladım. Sizler de yapın, deneyin, çeyizlerinizde, bohçalarınızda bu tatlı güzel modelimi bulundurun arkadaşlar. İplerimi Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Bu sayfada el işiye dair bütün malzemeleri de bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle değişik farklı modellerden anında haberdar olursunuz. Abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin ilk aşaması bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Zürafamı yeşil rengimle hazırladım. Sizler yazmanızı yaparken kendi rengiyle zürafasını yapabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zürafa yaptım arkadaşlar. Şimdi 7. zürafamın içine geri döneceğim. 6 tanesi arada kalacak. Sizler bu aradaki zürafanın sayısını kendi zürafanızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bu geriye aldığım yere şöyle küçük bir tane kibrik yapalım. Bu şekilde. Ortadaki de bir tık büyük olsun. Ortadakine çiçeğimizi yapacağız. Bu şekilde. Hemen yandaki zürafama geçiş. Şöyle yaptım. Şimdi 7 tane yine zürafamızı yapalım. Yine 7 tane zürafamı hazırladım. İçine 7. zürafamın geri döndüm. Yine aynı şekilde kiprik yapacağız. Kipriklerimi ben tek düğümlü yapıyorum arkadaşlar. Şöyle.
Evet, ilk aşamam bu şekilde ilerleyecek. Bugünkü modelimin tamamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Herkes kolaylıkla modelimi yapabilir. Böyle çıtı pıtı yapımı da çok kolay, çok da gösterişli olacak. Hemen yeşil rengimle başlayalım. Önce yaprak kısmımızı yapalım. Şu aradakine şuraya arkadaşlar ufak bir pıtırcık atacağız. Buraya kiprik, pardon yaprak yapmayacağız. Şöyle küçücük bir sıkı iğne. Ortadakini bırakıyorum. Buraya da şöyle bir tane kiprimi yapıyorum. Üzerine çift düğümle yukarı doğru şöyle çekiyorum. Buraya yaprak yaptık. Şurası olacak burası. Ortadakini bırakıyorum. Hemen yine aynı şekilde bir tane küçük pırpır üzerine çift düğümle yukarı doğru çekelim. Şöyle dip kısmından dikkatli şekilde de keselim. Modelimin yeşil kısmı bu şekilde arkadaşlar. Hemen mor ipimi aldım. Ortadaki kipriğimin içine tutturuyorum. Buraya 3 tane kiprik yapalım. Şöyle küçük 3 tane kipriğimizi hazırlayalım. 3 tane kipriğimi hazırladım. Şuradan ipimizi kestim.
İlk yaptığım kiprimin içine ipimizi şöyle geri aldım. Bu şekilde. Hemen buradan artırma yapalım. Bu şekilde. Şuradan da artırma yapalım. 4 tane 4 tane zürafam olacak arkadaşlar. Şöyle yanlardan artırım yaparak. Şimdi bu ipim duracak. Hemen şu açık rengimi alıyorum. İpimizi ilk yaptığım zürafamın içine tutturuyorum. Hemen buraya küçük kiprikler yapalım. Şöyle. Bu boyutta. Yanındaki zürafama geçelim. Her zürafamın içine küçük pırpır yapalım arkadaşlar. Pırpır zürafa. Şu pırpırım birazcık büyük oldu. Bir anda çektim. Burayı da bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Şimdi bu açık rengimi kesiyorum buradan. Şöyle kestim. Tekrardan mor ipimi alıyorum. Şimdi bunu şöyle döneceğim arkadaşlar. Şu şekilde döndüm bu tarafa. Hemen şuraya batıyorum. Dip kısmına kipriğimin geri yukarı ipimi alıyorum yönünü. Şöyle kipriğimin dibine aldım. Şu şekilde. Hemen ortadaki geçişe direkt batıyorum. Şöyle ayarını yapalım burada. Şöyle üzerinden kipriklerimin aradaki boşluklara batarak geçiyoruz başa kadar. Şuradaki ayarını yapıp sonra ipimizi çekelim arkadaşlar.
Evet, bu şekilde tamamladım. Şimdi ipimizi kesebiliriz. Yönünü bu tarafa çevirdim. Burası bu şekilde arkadaşlar. Hemen şu arayı da yapalım. Yine bu açık rengimi aldım. Hemen buraya tutturdum. Bir tane kiprik yapalım. Şöyle bir tane kipriğimi hazırladım. Burayı kesiyorum. Şimdi mor ipimi tekrardan alıyorum. Hemen bu krem rengi ipimin içine, pardon yanına tutturalım ipimizi. Şöyle dip kısmına ipimi tutturdum arkadaşlar. Yine aynı şekilde üzerinden şöyle geçtim. Bir tarafa, bu tarafa dönüyorum. Pardon. Bir sıra daha dönelim bu tarafa ve bitirelim. Bu şekilde. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Modelimin tamamı böyle. Şurayı da tamamlayayım arkadaşlar. Bu tatlı güzel modelime fiyat bilgisiyle geleyim. Bugünkü modelimin de sonuna geldim. Böyle çıtı pıtı, gösterişli, çok güzel bir model oldu arkadaşlar. Ben beğenerek hazırladım sizler için. Yapın, çeyizlerinizde, bohçalarınızda bu güzel tatlı modelimi bulundurun arkadaşlar. Hem farklı hem de çok gösterişli bu şekilde.
Herkes modelimi kolaylıkla yapabilir. Arasını da sizler yaparken zürafasını biraz daha sıkı diyorsanız seyretebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde ben fiyat vereceğim. Aynı bu şekilde yaparsanız en az 900 TL'den başlamalı arkadaşlar. Tabii işçilik önemli. Her zaman söylediğim gibi. İşçiliği güzel olan arkadaşlarımız 900 üzeri yapabilir. Yeni öğrenen arkadaşlarımız da 906 yapabilir. Ben size bu fiyatları fikir amaçlı veriyorum. Aşağı yukarı sizler işçiliğinize göre belirleyin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle tatlı, değişik, güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.